Boris gel oğlum. Gel Boris gel. Gel koş bakalım gel. Gel cü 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 cü. Gel Boris gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Çağır hepsini Boris. Oradan seslenecek. Bak oraya çıktı. Tavukların hepsine seslenecek şimdi. Tavukları çağır. Boris gel oğlum. Gel. Gel bugün yumurta var menüde gel. Pul biberli, tuzlu hem. Hadi. Gel. Gel cü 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 cü. Gel çabuk koş. Pamuk. Çilli gel kızım gel. Gel. Boris mavi yumurtacı. Siyah tavuk da mavi yumurta yapıyor. Yeşil yapıyor daha doğrusu. Gri tavuk da yeşil yapıyor. Gel. Bunlar Birleşik Krallık'tan arkadaşlar. İngiltere kuzey iklime sahip bir ülke. Yani rutubetli bir bölge. O yüzden oradaki insanların gözleri de griye, yeşile daha çok çalıyor. Renkleri daha sarı. Bu insanın yaşadığı doğayla, iklimle alakalı bir durum. Güneye indiğimiz zaman, Afrika tarafına indiğimiz zaman insanlar daha koyu tenli, daha siyah. Toprak, güneş ve iklimle alakalı. Ten renklerimiz, cilt rengimiz, saç, göz renklerimiz tamamen iklime bağlı. Arkadaşlar bu hem insan için hem de hayvan için böyle. Pamuk gel kızım gel. Gel. Pamuk gel. Gel cü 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 cü. Gel. Pamuk gel. Şimdi Pamuk Ligor'un arkadaşlar İtalyan tavuğu. İtalya anavatanı. Bu tavuk biraz aç gözlü bir tavuk. Çok yumurtacı. Bunları dövüyor. Bunları dövdüğü için de Boris de bunu dövüyor. Bu biraz uzak takılıyor. Tek takılıyor bu. Pamuk. Kış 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 kış. Hadi. Hadi yumurta yaptım. Gel. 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 Gel Pamuk gel. Gel kızım. Dayak yemiş herhalde bugün. Gelmiyor. Gel. Pamuk. Pamuk. Gel. Onun da yemesi lazım. Gel. Gel cü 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 cü. Gel. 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 Bak. Gel. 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 Herkes gelsin. Herkes gelsin.
Gel Çilli. Duman gel. Gel kızım gel. Gel. Toprak gel kızım gel. Renklerine, cinslerine göre isimleri var bunların. Boris biliyorsunuz saçları uzun tüylü olduğu için, sarışın olduğu için saçlarını kabartıyor. Dağınık bir saç yapısı olduğu için ismi Boris. Bak Boris, ne yapıyorsun gerizekalı? Boris biraz gerizekalı. Sahibine de saldırabiliyor. Duman gri olduğu için, karoş biliyorsunuz kara olduğu için, pamuk beyaz olduğu için, çilli bildiğimiz bizim Anadolu köy tavuğu. Toprakta kahverengi olduğu için biliyorsunuz.